Ulan bu ses ne be, uyutmadınız ya vallahi Allah. Allah, Allah. Bu ne lan? Uçuyor muyum lan ben? Kaptan.
Meymun, ay ne kadar yakışıklı Meymun. Akşam bize gelsene, bir şeyler yaparız, bir şeyler içeriz seninle, olmaz mı? Hı? Hı? Hı?
Oo baby, ne kadar da güzel teklif. Çok mantıklı teklif ha. Siktir. Mübarek aydayız. Oruçluyum ben. Allah'ım beni de gör artık ne olursun. Kurban olduğum abi yardımcı ol. Bıktım bu hayattan ya Rab. Lan bir cigaranı alıyorum, hakkını helal et. Etmiyorum amına kodum. Etme. Etme sen etme. Siktir. İyi bana.
Ne vuruyorsun oğuz?
Konuşma lan. Ulan her gün fıstık yemekten ciğerim soldu ya. Bir gün de kebap falan getirin de onu yiyek.
Hello.
Sen kimsin lan değişik? Siktir git buradan.
Yo M C Monkey.
What up bitch?
Come on man. Yeah. Give me five. Put your hands up. Yeah. Muz mu istiyorsun sen? He, var mı sende? He? Var mı? Varsa versene. Ne olur. Anam kocaman. Bu biraz büyük ama sen bunu yiyebilecek misin ki? Ha? <laughs> Lan ver ver yerim ben ver. Neler yemiyorum ben amına koyayım, versene. Tamam al hadi al. Bıraksana ulan, niye bana? Bak elim ayağım titriyor. Zaten günde iki paket yemeden ben bunu ra- rahat edemiyorum. <sighs> Biliyor musun? Yani elim ayağım titriyor ya, kendime gelemiyorum. Sakin ol tamam, yavaş. Oh hop. Oh bayağı da lezzetliymiş ha. Kafası. Ne zaman gelir acaba bunun kafası? Bayağı da yoğun bir tadı var ama bir dakika. Bir şeyler oluyor gibi ama. Anam. Ay. Babam düşmanlarını sikeyim anam. Bu mal bir harika dostum. Aha vallahi kafası ana yeni geldi ha, acayip hoşuma gitti Süleyman. Bundan başka var mı sende? Beni bir titreme aldı. Naz yapma kız. Ver bir öpücük öpem işte. Ne olacak, öleceğim mi, mezara mı götüreceğim? Ya istemiyorum Mehmet, yapma ya. <laughs> Rahat bırak lan köpeği, ırz düşmanı. Aha bu nereden çıktı lan? Sahip kurtar beni, sahip sahip öldürecek beni bu.
Kıpraşma kız.
Abi ben bu köpeği seviyorum bak, niyetim ciddi vallahi.
Siktir.
Aha, lan bak bir daha bu köpeğin yanında gezdiğini göreyim, yemin ediyorum götünü keserim senin ha. Duydun mu kanguru? Ama abi seviyorum dedim ya. Niye böyle yaptın ki şimdi? O gün yediğim yumruktan sonra ondan bir daha hiç haber alamadım. Yıllar yılları kovaladı. Sonra öğrendim ki <laughs> evlenmiş. Dört tane de yavrusu olmuş. Ne diyelim? Hayat işte. Hayat. Mahmut bırakma beni Mahmut, ne olursun. Bak ne istersen yaparım. Ne olur bırakma beni ne olur. <laughs> Lan bırak beni ruh hastası. Kangurusun sen, ne yapayım ben seni? Mahmut kanguru deme oğlum, lazım olur bak, bırakma beni ne olur bak. Bende ne numaralar var bilmiyorsun sen, ne olur bir dur ya. Ya bir git işine manyak hayvan. Mahmut bir dur bak bak ne diyeceğim bak bak. Ne var ne her söyle. Seni sevmek ölümse koyam götüne gülümse. <laughs> Lan nereye gidiyor? Komikti. Mahmut ara ara gitme lan. Abi in aşağı, sakin ol ya.
Kesin lan bir susun.
Abi değmez bu salak için, in aşağıya, elini kana bulama ya.
Lan bu kaçıncı lan, ben sana kaç kere dedim benim hatunun yanında gezme diye he?
Abi vallahi kötü bir niyetim yoktu bak.
Yalancı oç. Bu sopayı sana monte edeyim mi şimdi?
İn lan aşağı, tamam bakayım ne yapabilecek, İn lan aşağı.
Şimdi sıçtım ağzına oç. Emcuna kodum. Allahu Ekber. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aha vallahi indi, yemin ediyorum indi lan aşağı indi.
Kaçma lan maymun götlü.
Ara yardım edin lan, maymun öldürüyorlar.
Al ulan oç. Al.
Lan.
Kafama vurma, kafama vurma uç.
Ha siktir, sopa düştü. Elimle döveceğim, kaçma lan.
İmdat lan imdat ana. Abla ne yapıyorsun abla, iyi misin? Bir telefona bakabilir miyim saat kaç diye? He? Ya bağırma, telefona bakacağım. Abla. Lan yamuk. Bağırma diyor. Ne bağırıyor? Telefona bakacağım, saat kaç? Abi bu vücudu nasıl yaptın ya? Bir anlatıver ya.
Hemen anlatayım. Öncelikle yatmadan önce üç tane yumurta beyazı yiyeceğim. Sonra yaprak yiyeceğim. Bol bol yaprak yiyeceğim. Ondan sonra sahile inip karı kız keseceğim. Ne bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Döven mi sen?
Zaferinden bahsediyorsun sen savaşta aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan elinden, sen beni hep düşman.
Kime gülüyor la bu, manyak mı acaba? Lan çocuğum manyak mısın lan? Kimsin? Hayda.
Aram geliyor ara.
Hey, come here. You wanna fight? Come here you bitch ass motherfucker.
Süleyman, yeni gelen dişi maymunları gördün mü lan? Ne? Dişi maymun mu gelmiş? <laughs> Allah! Akşama deprem var.
Ne yapıyorsun lan dört göz?
Hı? Bana mı diyorsun?
He sana diyorum, ne yapıyorsun? Tipine sıçtı.
Anam gözüm. Süleyman, yeni gelen dişi maymunları gördün mü lan? Ne? Dişi maymun mu gelmiş? <laughs> Allah! Akşama deprem var.
Ne yapıyorsun lan dört göz?
Hı? Bana mı diyorsun?
He sana diyorum, ne yapıyorsun? Tipine sıçtı.
Anam gözüm.
İşte lan koca memeli ne yiyorsun? Ver onu bana, ver ver ver. <laughs> Kaç yaşına gelmiş hala dondurma yalıyor. Ah bayağı güzelmiş. Sen başka şeyler yala. Hmm, ne kadar boktan insanlar. Hmm, hepsi de çıkıma benziyor. İh, bir de şuna bak. Ay tipine sıçayım seni. Ey Allah belanı.
Ne haber? Hı? Sen nesin lan? Cinim ben. Ulan zübire felak. Ne diyorsun be? Felak okuyor. Allah kabul etsin.
Ulan her gün fıstık yemekten ciğerim soldu ya. Bir gün de kebap falan getirin de onu yiyek.
Hello.
Sen kimsin lan değişik? Siktir git buradan.
Gül bakayım nasıl gülüyor.
Za.
<laughs> Bir daha gül bakayım.
Za.
Yo M C Monkey.
What up bitch?
Come on man. Yeah. Give me five. Put your hands up. Yeah.
Hadi bir hareket daha yap hadi.
Yapmıyorum lan. Yapmıyorum işte. Hiç yükümde değilsin. Bokumu ye.
Ney?
Ver. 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 Aman iyi. Aa, aa, biliydim ben olacağım. Aha.
Karıyı boşadık ama tiryaki olduk amına koyayım. Kanser olacağız. Bu nasıl sigara?
İşim yok, gücüm yok. Sevgilim yok. <laughs> Para desen o da yok. Vallahi kendimi öldüreceğim. <laughs> Pislik yapacağım. <laughs> Pandik. Lan. Yesem mi hayır diyetteyim. Yemem lazım ama hayır diyetteyim. Karnım çok aç ama hayır diyetteyim. Olmaz ama diyetteyim, diyetteyim, diyetteyim ha.
Süleyman cigara içiyor mu lan? He? Veren mi bir dal?
Eyvallah abi.
Paketi aldı amına soktu. Otlakçı pezevenk.
Sen kimsin lan? Ablacığım bir dakika, sırtımda bir şey kalmış da. Hop atlayamadım bir dakika. Ne kalmış lan, buldun mu? Bir dakika bulacağım. Buldun mu lan?
Buldum buldum oğlum baby. Üç kere ağzı üç kere burnu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ya Rabbi. Aga. O ne la? Bok mu lan bu?
Mehmet alacağın içkinin Allah belasını versin. Hiç kafa yapmıyor ya la bu. Ana ana ana. K-Tup'tan değil mi la o?
Taş yok mu lan taş? Taş yok mu? Amına kodum çocuğu seni. Allah belanı versin. Aha kafası yarıldı. <laughs> Köpek fıt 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 seni biteyim de düş Allah'ın belası it oğlu. Ana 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 ana.
<laughs> Allah çarptı piçi.
Ana he, telefon yok. Telefon telefon. Telefon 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 anne. Ha buradaymış tamam. Hey Süleyman karım var la orada.
Ya karı var karı gerizekalı.
Bakayım.
Siktir gerizekalı.
Ana.
<laughs> Ne var oğlum ne bakıyorsunuz lan? Bir yerim açıktı oğlum ne bakıyorsunuz? Gebertirim lan sizi. Bak hala bakıyor ya. Niye bana? Ağzını bunu parçalarım.
Süleyman bizi mi çekiyor lan? Bak bakayım bir.
Eyvallah abi.
Bak şimdi açacağım bak bak bak. Al bunu çek orası çocuğu.
Çektin mi lan ip bana?
Lan bir cigaranı alıyorum hakkını helal et.
Etmiyorum amına koydum.
Etme. Etme sen etme. Siktir. İyi bana.
Ne vuruyorsun oğuz?
Konuşma lan.
Abi bu vücudu nasıl yaptın ya? Bir anlatıver ya.
Hemen anlatayım. Öncelikle yatmadan önce üç tane yumurta beyazı yiyeceğim. Sonra yaprak yiyeceğim. Bol bol yaprak yiyeceğim. Ondan sonra sahile inip karı kız keseceğim. Ne bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Döven mi sen?
Mahmut bırakma beni Mahmut ne olursun. Bak ne istersen yaparım. Ne olur bırakma beni ne olur. <laughs>
Lan bırak beni ruh hastası. Kangurusun sen, ne yapayım ben seni?
Mahmut kanguru deme oğlum lazım olur. Bak bırakma beni ne olur bak. Bende ne numaralar var bilmiyorsun sen ne olur bir dur ya.
Ya bir git işine manyak hayvan.
Mahmut bir dur bak bak ne diyeceğim bak bak.
Ne var ne her söyle.
Seni sevmek ölümse koyam götüne gülümse. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Komikti. Mahmut ara ara gitme lan.
Naz yapma kız. Ver bir öpücük öpem işte. Ne olacak öleceğim mi mezara mı götüreceksin?
Ya istemiyorum Mehmet yapma ya. <laughs>
Rahat bırak lan köpeği ırz düşmanı. Aha bu nereden çıktı la?
Sahip kurtar beni sahip sahip öldürecek beni bu.
Kıpraşma kız. Abi ben bu köpeği seviyorum bak niyetim ciddi valla.
Siktir.
Aha, Lan bak bir daha bu köpeğin yanında gezdiğini göreyim yemin ediyorum götünü keserim senin ha. Duydun mu kanguru? Ama abi seviyorum dedim ya. Niye böyle yaptın ki şimdi? O gün yediğim yumruktan sonra ondan bir daha hiç haber alamadım. Yıllar yılları kovaladı. Sonra öğrendim ki <laughs> evlenmiş. Dört tane de yavrusu olmuş. Ne diyelim? Hayat işte. Hayat. Abla ne yapıyorsun abla, iyi misin? Bir telefona bakabilir miyim saat kaç diye? He? Ya bağırma, telefona bakacağım. Abla. Lan yamuk. Bağırma diyor. Ne bağırıyor? Telefona bakacağım saat kaç?
Aram geliyor ara.
Hey come here. You wanna fight? Come here you bitch ass motherfucker. Ulan bu ses ne be, uyutmadınız ya vallahi Allah. Allah, Allah. Bu ne lan? Uçuyorum ya lan ben. Kaptan.
Abi in aşağı sakin ol ya.
Kesin lan bir susun.
Abi değmez bu salak için in aşağıya elini kana bulama ya.
Lan bu kaçıncı lan, ben sana kaç kere dedim benim hatunun yanında gezme diye he?
Abi vallahi kötü bir niyetim yoktu bak.
Yalancı oç. Bu sopayı sana monte edeyim mi şimdi?
İn lan aşağı tamam bakayım ne yapabilecek İn lan aşağı.
Şimdi sıçtım ağzına oç. Emcuna kodum. Allahu Ekber. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aha vallahi indi, yemin ediyorum indi lan, aşağı indi. Kaçma lan maymun götlü. Hara yardım edin lan, maymun öldürüyorlar. Anam. Al lan uç. Al. Kafama vurma, kafama vurma uç. Ha siktir, sopa düştü. Elimle döveceğim, kaçma lan. İmdat lan imdat ana.
Yo, M C Monkey. What up, bitch? Come on, man. Yeah. Give me five. Put your hands up.
Yeah. Muz mu istiyorsun sen? He, var mı sende he? Var mı? Varsa versene ne olur. Anam kocaman. Bu biraz büyük ama sen bunu yiyebilecek misin ki he? <laughs> Lan ver ver yerim ben, ver. Neler yemiyorum ben amına koyayım, versene. Tamam al hadi al. Bıraksana ulan, niye bana? Bak elim ayağım titriyor. Zaten günde iki paket yemeden ben bunu ra- rahat edemiyorum. <sighs> Biliyor musun yani elim ayağım titriyor ya, kendime gelemiyorum. Sakin ol tamam, yavaş. Oh hop. Oh bayağı da lezzetliymiş ha kafası. Ne zaman gelir acaba bunun kafası? Bayağı da yoğun bir tadı var ama bir dakika. Bir şeyler oluyor gibi ama. Anam. Ay. Babam düşmanlarını sikeyim anam. Bu mal bir harika dostum. Aha vallahi kafası ana yeni geldi ha, acayip hoşuma gitti Süleyman. Bundan başka var mı sende? Beni bir titreme aldı.
Allah'ım beni de gör artık ne olursun. Kurban olduğum abi yardımcı ol. Bıktım bu hayattan ya Rab.